Bilançonun pasifinde fon olarak gösterilen bu tutarlar şirketten çekilebilir, ortaklara dağıtılabilir, sermaye ilave edilebilir. Burada da herhangi bir engel yok. Eğer ortaklara dağıtılırsa sonradan, şirketten çekilirse kar dağıtımına bağlı bir tevkifat da söz konusu değil. Yani burada yine işletmeden çekilebilecek bir fondur. Ortaklara bu para verildiğinde dediğimiz gibi kar dağıtımı sayılmayacak. Para verildiğinde ortak tarafından elde edilmiş bir gelir olarak kabul edilmeyecek ve yine vergiye tabi olmayacak. Yani ortak nezdinde de bir vergilendirme yapılmayacak. İşletmeye kaydedilen bu varlıklarla alakalı bir zarar doğarsa elden çıkartılmasından dolayı bu zarar mali karın tespitinde dikkate alınmayacak. Ama kar çıkarsa dikkate alınmaz diye bir açıklama yok. Dolayısıyla kar çıkarsa burada vergi doğar. Yani taşınmaz olarak aldınız ya da menkul kıymet olarak aldınız. Sattığınızda zarar varsa zararı dikkate almam ama kar varsa karı dikkate almak durumundasınız. Böyle bir durum var. Şimdi bunun ne avantajı var? Diyor ki bu yurt içinde sahip olup kanun defterlerinde kaydedilen varlıklar nedeniyle madde hükmünden yararlanıyorsanız buna dair diyor herhangi bir sorgulama, herhangi bir inceleme, araştırma, tarhiyat yapmayacağım diye kanun bir yasal koruma sağlıyor. Ama tabii burada şöyle bir ayrım var. Sırf bu nedenden dolayı yani inceleme yapmam ama başka bir nedenden dolayı inceleme hakkım yine saklıdır diyor. Şimdi soru şu. Yani ben niye işte diyelim ki kasada, ortağın kasasında bir para var. Şimdi ortak bunu 331 hesaptan içeriye şirkete verebilir mi? Verebilir. Bu kanun kapsamında getiriyorum ben buraya içeri koydum diyebilir mi? Diyebilir. Yarattığı etki olarak baktığınızda ikisi de aynı etki. Yani 331'deki parayı da her zaman için şirket ortağı şirketinden çekebilir, sermaye ilave edebilir. Ya da bu kanun kapsamında içeriye para, altın, menkul kıymet varsa onları da koyabilir. Yine bunları da istediği zaman çekebilir. Dolayısıyla hani çok sağladığı bir avantaj var mı? Hani ortağın kendi tereddüdü varsa kendisiyle alakalı, hani nereden buldun diye bir uygulama bizde yok ama en azından bu incelemeyle alakalı bir bu beyanla alakalı kendisine bir koruma sağlamış olabilir. Çünkü kanun bununla alakalı bir sorgulama yapmayacağım, bir inceleme yapmayacağım diye söylüyor. Yani bunu da sadece bilginiz olsun diye paylaşıyorum kayıtların düzeltilmesi anlamında. İlave dediğim gibi soru olursa bunları da memnuniyetle paylaşırım. İşletme kayıtlarının düzeltilmesiyle alakalı benim hani söylemek istediğim ve bu konuyla alakalı gerek anlatımlarımızda gerek kendi okumalarımızda karşımıza çıkan soru işaretlerini de ben mümkün olduğunca burada yanıtlamaya çalıştım. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu seminerin de devamında yine tüm meslek mensubu arkadaşlarımıza hayırlı olmasını, başarılı olmasını ben diliyorum ve sorularınızı bekliyorum.